Ölüyorum kız. Abi hala bir şey bulamadık ha.
Bence bu Minecraft'ta var yapıların falan artırılması lazım. Köylerin.
Aynen, sen buraya geldin mi?
Hatta köy dışında böyle bina tarzı şeyler gelmesi lazım.
Piramit falan var. Piramit bulsak.
Bayağı eski çağ oyunu oldu nasıl satayım.
He, o kadar update geldi amına koyayım.
otuz levelim lan.
Ne?
otuz levelim.
Ben yirmi yediyim. üçü sevmiyorum. Bilerek yirmi yedide kaldım.
Aha, kuş ağacı biyomuna geldim.
Ay ben niye üçü sevmiyorum ya? Çok itici geliyor üç harfi.
Kuş ağacı biyomuna geldim lan. T P'le.
Şşş. Bir dakika şu inekleri alayım da. Tamam. Geldim canımcım. Hani lan nerede? Ha buradaymış, tamam. Bağırma bana!
Oradan bastırak.
Domuz kafa. Peygamber ayağı.
<laughs> Ne diyor lan?
<laughs>
O dislike manyağı oluruz ha.
Ha?
Dislike manyağı oluruz.
Ha.
Müslüman ülkede yaşıyoruz.
Ben de lag manyağı oluruz sandım amına koyayım. <laughs> Dedim ne alaka?
Aslında kimseyi ilgilendirmez ama. Neyse.
Domuz. Hocam domuz eti yedim, günah mı?
Caiz değil yavrum. İnşallah inşallah.
<laughs>
Memeni aç. Adnan Hoca <laughs> ya bağladım dur.
Caiz değil oğlum, memeni aç.
<laughs> Bir hoca var ya.
<laughs>
Böyle karıyla kızla program yapıyor.
Karıyla kızla. Öyle ya.
Abi kısa ağaçların oldu ya. Alışamadım biliyor musun şu an?
Ha?
Hep sabahtan beri gezdiğimiz yerde ağaçlar uzun uzun ya.
Ha. Ne ağacı?
Ağaçlar böyle cüce cüce.
Allah Allah. Ağaç mı vardı?
Allah belanı versin. Ben madene iniyorum amına koyayım. Maden buldum.
<laughs> Depresyona girdim, madene iniyorum.
<laughs> Dondurma alacağım onu.
<laughs> Ne?
Dondurma.
Madenden.
Evet.
Tamam oldu, görüşürüz. Ben de uzaydan bir kilo domates alıp geliyorum.
<laughs> Niye bir kilo? Uzaydakiyle dünyadaki bir mi?
Abi dünyayı uzay...
Uzaydaki bir kilo mu? Dünyadaki bir kilo mu?
Uzaydaki bir kilo.
Hmm.
Hmm, motherfucker.
Oğlum aklımı okuma bak sikeceğim ha.
<laughs> Kaç oldu? sekiz say sekiz sayıyorum.
Okuz mu?
Diğer Oo!
Bu arada beyler Atakan aklımı okuyor. Pezevenk.
<laughs>
Ben bir şey derken aynısını diyor.
Kahinim oğlum ben hala an...
Bir gün bıçaklayacağım bu yüzden.
Diyorum ben size, kahinim ben. <laughs>
Cahillikle ne alakası var?
Ne bileyim. <laughs>
Aha şey buldum. Bataklık.
He, batmayalım.
Anımız
Ne? No.
Öyle atlanır mı oğlum? Elimi ayağımı bıraktım klavyeden.
<laughs>
Geriye çekildim şey. Yukarıdan bir şey zıplıyor. Tam önümdeki yaratığı öldürecek.
Ay. Ay ay.
Portekiz. Çok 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 çok.
<laughs> Ay ay. Kelebek götü.
Hayvan gibi acıktım. Abi bir yere fırın yapmamız lazım.
Ay bende var.
Koysana yere.
Al koydum.
Neredesin göt?
Bilmiyorum. Üstü kapalı bir yerdeyim. Bir uzun bir ağaç. Tövbe tövbe yarabbim, bu ne lan?
Abi neredesin? O ağaca bak.
Aşkım buradayım buradayım, bak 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 bana bak bana arkana bak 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 bana.
İlk kez böyle huş ağacı görüyorum ha.
Ah düştüm lan aşağı. Abi yardım etsene.
Şuna baksana.
Yol varmış, bir dakika dur. Çıkamıyorum. Ha.
Böyle ağaç mı olur lan? Huş ağacı.
E diyorum ya işte. <laughs> Kanka şunları pişirelim.
Ya oğlum onlar ne ya? Bak bak. Lan!
<laughs>
Dildo kafa.
Kedi çünkü.
Tamam hadi videoyu kes. on dakika sonra <laughs> gerek şunlar pis.
<laughs> Aynen be, yemek pişsin öyle devam ederiz biz. Çok An amına koyayım. Aa! Bir dakika dur. Tamam devam tamam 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 tamam. Neredeyim ben? Ha, buradayım. Şunları alıyorum, üşendim kanka, vallahi üşendim, beklemeye üşendim.
Ya alma.
Hadi gidelim hadi.
Eee ağlayacağım.
Al sana dört iki tane et attım yere.
Tamam bari yemek ver Kürt.
Kirli kirliye sana namussuz vicdansız.
Bu ne lan? Toprağa attı pezevenk. Nasıl yiyeceğim şimdi ben bunu?
Sil. Eskiden kirlenmek mi varmış?
Yokmuş tabi. Millet böyle boklu boklu gezmiyormuş.
Tabii oğlum.
Abi şurada koyun var.
Ne yapacaksın oğlum koyunu? Yatağımız var. Eskiden Eskiden koyun mu var?
Var da. Aa bir dakika evi bulamadım.
Ananı sikeyim. Koyun mu varmış? Babaannem geçince bana götten dürtecek ayrı konu.
Ben bataklık biyomuna gidiyorum.
Ben de.
De bu video biraz karanlık geldi bana. Aa çünkü modide.
Bu video. Tamam oldu. Atmadan video video yo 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 yo.
Abi her yer domuz, ne kadar değişik bir... Aa çok güzel lan. Lan buraya ev, buraya ev yapalım.
Haram haram. Abi biz evden ne kadar uzaklaştık farkında mısın?
Anasının amma kadar olsun ama ben te teleportlanırım falan bir şeyler yaparım.
Oh ne oldu.
Bak şuraya.
Ona bir çare bulacağız.
E, taşırız burayı ya.
Dur atlasam ölür müyüm? Atlasam ölür. Ölmedim. Götümden sıyırdı.
Keep inventory var ya zaten. Ben çeker eve gider itemleri alır alır gelirim.
He işte. Okey. Anladım. Tamam. Bir de o chestleri abi chestleri falan düzenleyelim.
Sen evi yaparsın.
Vallahi çok taşaklı taşaklı koyuyorsun, gıcıma gidiyor ya.
Ananın, kızının, kız kardeşinin götünü tararım.
Ha amin. Evet. Evet hocam. Allah kabul etsin.
Küfür etmeyeceğim dedim videonun başında, ana bacı soy sop giriyorum ya. Olmaz böyle şey.
Oo domuz mekanı.
Beni teşvik ediyor Atakan. Kışkırtıyor.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Allah Allah.
Özelden yazdı Skype'da. Küfret amına korum yazdı.
Tamam.
Korkumdan küfür ediyorum yani.
Aha. Abi domuz tövbe tövbe. Bir dakika.
Tövbe tövbe deyip domuz eti yiyorsun amına koyayım.
<laughs> Aa oyun çöktü. Ha çökmemiş. Kaçma kız. Buraya. Oh yeah, oh yeah, oh, oh, oh baby. Oh, oh. Domuza tecavüz eden Atakan'ın dramı.
Creeper kardeş bir saksı çekiversin.
<laughs> Abi gülemiyorum. Ananı sikerim orospu, sen git sen git seni sikmem ki. Ayıp.
Ayıp ayıp. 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 Bakıyor mu kız? Bakma. Ayıp. Abi bu nasıl kuyruk lan?
Ana ufak zombi.
dokuz şeklinde. Şimdi dur.
Aa kılıcım kırıldı.
Eskiden kılıç mı? Aa, abi güle. Aa bağıramıyorum.
Abi kılıcım kırıldı. Kılıç yapmam lazım.
Amına koyuyorum senin bak oğlum spiderlerin. Abi. Ben de biz geri zekalıyız.
Evet sen gerizekalı. Senden bulaştı bana.
Hayır biz geri zekalıyız.
Senden bana gerizekalılık bulaştı.
Şimdi bende ladin odunu var. Buraya bir e, crafting table yapabiliriz. Artı bende bir çubuk var. Artı e, iki tane ipim var. Bir tane daha öldürürüm. Üç tane olur o. Onu çaktırma sus. Niye olta yapmıyoruz?
Bende de yokmuş. Hı.
Niye olta yapmıyoruz?
Yap amına koyayım.
Üşeniyorum.
Al o da kırıldı amına koyayım. Gel lan buraya.
Kim? Yumrukla abi, yumrukla döv. Geliyorum dur. Neredesin kız? Neredesin oğlum?
Slash T P.
Neredesin? Olo, olo, olo.
Aa crafting table varmış bende.
Geliyorum dur. Tarzan oldum. Ananı sikeyim düştüm. Tarzanlığımı sikeyim ya. Geliyorum kanka. Az kaldı. Dayan. Dayan Hüsamettin. Ne güzel. Neredesin lan? Oğlum biz dönük dolaşık gene aynı yere geldik, farkında mısın? <laughs>
Yo ben bataklık biyomundayım.
Ne yapıyorsun kız? Aa ne yapıyorsun? Bu ne? Aa tohum var lan dur. Aa, aldım bunları. Tohum buldum kanka burada. Kız.
Ha.
Tohum buldum burada.
O ne lan? <laughs>
<laughs>
Bak burası acayip sıcak olur ha. Şura.
Nere?
Şöyle çekil lan.
Tamam. Kanka cım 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 cım. Dur bak Hüsamettin yapacağım kendime.
Sen ne yapacaksın? Yemek pişir.
Eskiden yemek mi varmış? Aa bir dakika dur. No, kaskımı ver bana.
O ne lan? Abi deriyle kask yapma, kitaplık falan yapacağız abi ya.
Kask. Var lan daha otuz sekiz tane derim var. Bak.
Abi dursun lazım mı?
Mekke'ye gideceğim ben, sus.
Mekke'ye mi?
He. Hacca gideceğim ben. Ben namuslu olacağım.
Senin ben ızdırabını sikeyim ya.
Ben artık bir namuslu boy veren. Pardon boyu. Boy veren. <laughs> Elmas pişirebiliyoruz mu? Elmas yiyek.
Yok onu yalayacaksın kanka.
La la. O la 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 la. Sesin çok tatlıdır. Kanka şu karşıya gidelim. Ama ben çok üşendim.
Niye?
Bir tane tekne yap, buradan gidelim direkt.
Tek odunum var. <laughs>
Ben ben de varım. Bir odun.
Ne diyorsun lan?
Bir odun olarak.
Abi gel. Yapma craft şey yapma, tekne yapma.
Niye kız?
Aa, oha öküz.
<laughs> Envanterin de olsun.
Öküz. Oğlum sen bana şişko mu demeye çalışıyorsun?
Ya götün sığmıyor demeye çalışıyorum kanka.
Depresyona girdim, bay bay. <laughs> Yeter.
Şu an böyle çirkin duruyor.
Depresyondan geri çıktım kanka.
Böyle daha tatlı. <laughs> Sen git kanka, ben şunları alır gelirim.
Bir dakika, neredeyim ben? Ulan senin inadına değil mi? Senin inadına değil mi?
He?
Sen bana götü büyük.
Sen ne yaptın lan?
Sen bana... Sen gö götü büyük.
Vaa!
Sen bana götü büyük diyorsun he. Senin inadına ulan. Aa geri aldı lan manyak.
<laughs>
Senin inadına. Senin inadına.
Ya amına koyacağım ha.
<laughs> Senin inadına.
Seç beğen bin ablam.
Senin inadına ulan.
Oğlum sen göt müsün ya?
Hadi ben gidiyorum.
Bu da kırılmıyor.
Aman Senin inadına amına koydurtacağım oğlum.
Gel bir tur attırayım suda.
He?
Burada su var.
Aha çarptım, kırıldı. Tekne versene.
Tekne, <laughs> tekne veriyor mu?
<laughs>
Ben onları götüne sok diye vermemiştim. Biri kırıldı mı birine bin diye vermiştim.
Ne diyorsun lan sen bana?
Hayvan herif.
Hayvansın be ya. Ay anam oğlum tekne gitti lan.
Hayvanlığı. Ya.
Elim <laughs> şey abi. Elim shift'e, tamam tekne varmış ama. Kanka bir tane yat versene.
Abi bu kadar yemek yeter şu an için.
Ne?
Bu kadar yemek yeter diyorum şu an için.
Tamam git al gel hadi, bekliyorum. Aa kesti la bu. Çık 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 çık. Aa, oğlum kırıldı lan. Tekne versene.
Oğlum ben tekne...
<laughs> Allah belanı versin.
Oğlum şu tekneye niye gidiyor? Ben tekne prosuyum.
Tekne versene.
Oo, ta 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 ta. O ta ta ta.
Tekne ver lan tekne.
Tekne yok mu lan?
Yok.
<laughs> Sığır.
Bir dakika dur, şunlardan yol yapacağım kendime.
Önünüz. Abi buraya biliriz parkur yapmış elemanları ya.
Zahahaha. Ben abi ben buradan
Oo, o süper, süper, süper.
ben buradan zıplaya zıplaya karşıya geçerim. Tekneciyim.
Motor gibi götünü sikeyim senin.
Abi aynen ben duydum lan buradan.
Duydun mu?
Vallahi diye bir ses geçti.
Motor diye traktörle geziyor pezevenk.
<laughs> Abi gene kırıldı.
Çakmakta takmışlar.
<laughs> Abi ben kullanamıyorum tekneyi.
Abi T P'len. Ev için yer buldum.
Abi bir dakika, domuzlar ve zombilerle sevişiyorum şu anda. Gel aşkım sen de gel.
Oo çok güzel bura. Burası bizim oğlum.
Gel sen de gel. Ananı sikim. Aha panik at orospu çocuğu. Senin babaannene balgam atarım yemin ediyorum.
Aa para.
Sen kime panik atıyorsun lan? Oğlum senin anana koy. Amına koyarım oğlum seni. Bak deli oldum bak, toprağını sikerim seni. Amına koy.
Lan boşaldı çocuk.
<laughs>
Oha. Bas titredi lan.
Aa kılıcım bitti dur. Kazmayla dalacağım.
Allah'ım ne kadar güzel ıslık çalıyorum.
Kanka nerelerdesin? Dur skeleton var.
Sen geliyor musun bana doğru?
Bir dakika çiçek buldum, çiçek topluyorum. Aha götümde creeper patladı.
Bak kule yaptım. Görürsün.
Bir dakika dur. Skeletonu aldırmadan, spider'ı siklemeden çiçeğimi aldım geliyorum. Aa kavga çıkarttım lan burada. Aa amına koyayım. Abi. Uuu tecavüz. Geliyorum dur hemen. Zombi de takıldı peşime, çok güzel.
Of, bir ok geçti abi var ya az önce gözümün önünden böyle. Havada süzüle süzüle. Geliyorum. Geliyorsunuz mu lan siz? Kanka arkamda misafir getiriyorum yalnız, haberin ola.
Ben seni göremiyorum ki daha.
Dur, tarzancılık oynuyorum ben. Ola la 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 la. Bir dakika atlayamadım. Bir saniye.
Ben seni göremiyorum moruk.
Bak oğlum ne yapıyorsun lan sen?
E, ne yapıyorsun? <laughs>
Oğlum çok mu zenginsin lan?
Gıcık oldu, sıkıldım.
He?
Sıkıldım.
Oğlum. Anam. Aha götümde panik attı. Oğlum seni demir al, pardon demir değil. Elmas almış. Lala!
Yemekleri al. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben diyorum niye yürüyemiyorum? <laughs>
Arsa temizliyorum kanka. Buraya mı yapacağız?
Sesin bir alçalıyor bir yükseliyor. Abi burayı temizle de buraya ev yapalım bak.
Tamam temizliyorum kanka. Bu videoda burada bitirelim o zaman. Diğer bölüm direkt eve başlarız kanka.
Hayır evi yapalım öyle başlayalım istersen.
Yok ya, evi yapalım.
Taşıyalım o zaman evi. Ev yapımını çekeriz.
Tamam işte evi, evi taşırız. Ev yapımında devam ederiz videoya.
Evet. Hadi gulu gulu.
Hadi gulu gulu beyler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.